Hepinize merhabalar. Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısı kararını aldık ve de pek çok ekonomistin beklediği şekilde %8,5'luk politika faizinde herhangi bir değişiklik gerçekleştirmedi Merkez Bankası. Geçen toplantıda daha önceki açıklamalarına benzer şekilde yeterli ifadesini kullanmıştı. Çeşitli riskler için mevcut politika faizinin yeterli olacağına dair ifadesini bu metinde de korudu. Anladığımız kadarıyla geçen toplantıda depremin artçı diyelim etkilerini hafifletmek üzere bir adım atmış oldu Merkez Bankası. Ancak bundan sonraki dönemde ise muhtemelen seçime kadar herhangi bir değişiklik görmeyeceğiz gibi düşünüyoruz şimdilik. Tabii ki de farklı koşullar olursa Merkez Bankası yine hamlede bulunacaktır. Çok az değişiklik var açıklama metninde. Ama en önemlisi belki de bunlar arasında yurt dışı gelişmelerle ilgili bir ifade eklenmiş. Finansal istikrarı tehdit eden koşulların oluştuğu gözlenmektedir diyor Merkez Bankası. Ve de bunlara müdahale etme amacıyla swap imkanı ve likidite araçlarının devreye sokulduğunu ve de genel olarak hani ifadesine bakacak olursak krizin daha çok kontrol altında tutulduğu, kontrol altına alındığını hissettiren ifadeleri var Merkez Bankası'nın. Daha önce de zaten faiz arttırım döngülerinin yakında sonlandırılacağı beklentilerini yansıtmaktadır Merkez Bankası faizleri diye belirtiyordu. Aynı ifadeyi korumuş. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın beklentisi hani genele yayılmış bir risk olmadığı, şimdilik kontrol altında olduğu ve önümüzdeki dönemde de faiz arttırım döngüsünün sonuna gelineceği şeklinde düşünebiliriz. Onun dışında büyümeyle ilgili değerlendirmeleri, turizmin cari açığa olumlu katkısının olması, finansal istikrarı destekleyici bir pozisyonda olması gerektiği Merkez Bankası'nın aynı ifadelerle korunmuş ve anladığımız kadarıyla önümüzdeki dönemde faiz indirimlerinin de devam etmeyeceği varsayımı altında makro ihtiyati tedbirlerle Merkez Bankası politikasını sürdürmeye devam edecek anladığımız kadarıyla. Seçimden sonrasıyla ilgili önemli bir belirsizlik bulunuyor tabii. Beklentiler çok farklı şekilde hem iktidarın veya ekonomi yönetiminin diyelim değişip değişmeyeceği, ekonomi politikaları tercihlerinin değişip değişmeyeceğiyle ilgili çok fazla senaryo var. O senaryolar arasında muhtemelen Merkez Bankası, daha doğrusu o senaryolara kadar diyelim Merkez Bankası biraz daha durumu değerlendirdiği, depremin etkilerinin değerlendirildiği söyleniyor zaten, değerlendirildiği. Gerekirse yine makro ihtiyati tedbirlerle müdahale imkanının var olacağı bir yaklaşım izleyecek. En son açıklamalara göre biliyorsunuz ticari kredi faizlerinden sonra tüketici kredisi faizleri de referans faiz oranına bağlanmıştı. Dolayısıyla bu tarafta da bir gevşemeci diyelim, bir parça daha faizleri sınırlayıcı bir yaklaşım görüyoruz Merkez Bankası tarafından. Enflasyonda hem canlı talebin hem gevşek para politikasının etkilerini görmeye devam ediyoruz. Baz etkisine rağmen düşüşün sınırlı olduğunu görüyoruz. Bu eğilim muhtemelen Mayıs ayına kadar devam edecek. Yani baz etkisi kaynaklı olarak enflasyonda düşüşü görmeye devam edeceğiz. Sonrasındaki yükseliş, seçimin sonuçları, ekonomi politikası tercihleri para politikasını şekillendirecek diyebiliriz. Dolayısıyla şu aşamada Merkez Bankası'ndan çok dramatik bir politika kararı veya duruş değişikliği zaten beklemiyorduk ama görmüyoruz da açıklamalarında. Çok kısaca PPK notlarımız bu şekilde. Önümüzdeki dönemde yine gelişmeleri sizler için değerlendiriyor olacağız. Hepinize iyi günler.